doksan bir yaşındaki Clint Eastwood setleri bırakmamış, işim henüz bitmedi diyormuş ve de film çekmeye devam ediyormuş. Ulan helal olsun bir adama. Vallahi hepimize örnek olacak bir adam. Haksız mıyım herif yani? Düşünsene Clint Eastwood'sun. Paran var, Karmel'de çiftliğin var, bilmem neyin var, her şeyin var, şöhretin var, bilmem neyin var diyorsun. Dur abi ben film çekeceğim. doksan bir yaşındayım, öyle kenara çekip atla dolaşmak yok. İyi bir şey değil mi? Doğan Kuban gibi yani.
Geçen hafta böyle bitirmiştik ya.
Evet.
Geçen hafta böyle bitirmiştik ya, içindeki heyecan devam ettiği sürece üretim aslında hiçbir şekilde bitmez. Demek hala yap- yapacağı şeyler olduğunu düşünüyor.
Hemen başla Elif. Ne anlatıyoruz bugün? Bugün çok hızlı gidiyoruz.
Peki. Peki. Ee, Paris'in Zafer Takı simgesi şehir için çok önemli bir simge. Kumaşla kaplandı. Birkaç gün önce bu haberi gördüm. Aslında kumaşla kaplanması da tabii ki bir haber, onu anlatacağız ama aslında bence sanatçının kendisi çok ilginç. Hayatı boyunca yaptığı eserler, mesela bu onlardan bir tanesi. Bunlara da bakarız ama tabii, e, çeşitli kültürel doğal abideleri bir şekilde bu sanat eseri, eserine dönüştürmek çok önemli bir motivasyon. Bu, e, şeyi, e, Zafer Anıtı'nı altmış yıl önce kafaya takmış Cüneyt Bey. Demiş ki burayı kaplamalıyız, buradan başlamalıyız. Tabii bir şekilde bu olmamış. Geçtiğimiz yılda seksen küsur yaşında hayatını kaybedince yeğenine demiş ki bana söz ver, bu proje hayata geçecek. Yani böyle, e, hani iki yüz üç bin, üç yüz bin euroya falan mal edilen bir proje değil, on altı milyar dolara mal olmuş. Euroyla on dört milyon euroya geliyor. Eserlerinden elde edilen gelirlerle bunu yapmışlar. E, o kadar büyük bir emek var ki şeyin içerisinde, bu kaplama sürecinin içerisinde.
on altı milyar olmaz ya. Bir dakika. on altı, on dört milyon euro dediğin on altı milyar etmez. on dört milyonsa yüz kırk milyon dolar.
On altı buçuk mi-, on dört milyon euro, e, on altı buçuk milyon dolar. Pardon, ben milyarlara alışık olduğum için.
Ha yani şey değil abi. Evet. Ha, <laughs> sen milyardan gidiyorsun yani, evet.
<chuckles> Ben milyarlar. E, şimdi burada bence bunun bir belgeselini yaparlar sonra, nasıl kaplandı, neler oldu, çelik konstrüksiyonlar, çalışan binlerce işçi, yirmi dört saat süren çalışma. Ya orada inanılmaz bir şey var. Ama sanatçının kendisine de bence bir bakmak lazım. Bu haberi o yüzden anlatmak istedim.
Mesela bu bir gölete yapmıştı. Böyle gölün üzerinden yürüyorsunuz değil mi? Como Gölü burası acaba neresi, bir böyle bir şey yapıyorsunuz.
Evet, evet, evet.
Böyle çok acayip işleri olan bir adam yani.
Bu.
Baksanıza böyle şey.
İnanılmaz, evet gerçekten.
Ne kadar güzel.
Hayal edip ve üretmiş, sınırı yok gerçekten bunun.
Yani böyle insanlar işte hayatlarımıza renk katıyorlar. Değil mi? Düşünsene her gün gördüğün Paris tagı bir gün gidiyorsun böyle bir şey olmuş. Ben de restorasyon var zannettim. <laughs> Türkiye'de inşaatla büyüyünce böyle görüyorsun.
E, şehrin
Yani zannediyorsun ki restorasyon var orada.
<chuckles> Şehrin ortasında olduğu bir görsel var. Meltem Kolay'ın onu gösterelim mi? Aslında o Şanzelize ve o öyle bir merkezde yer alıyor ki hani bir şehrin simgesi aslında nasıl olunuyor? Sanatla ilgilenenler için de eminim çok güzel. Eğer dünyada da böyle gezme fırsatımız olursa yine belki insanlar gidip bakar. Ziyaretçilere de bu kumaşlardan küçük parçalar veriyorlarmış ki anı olarak saklasınlar diye. İşte bundan bahsediyorum. E, bu zaten mesela bize şehir planlamasını da gösteriyor.
Fakat yani şu anda gördüğümüz sadece şey değil Elif. Ben özellikle Paris'te, mesela Paris'in çatıları çok ünlüdür. Şu anda biz bir şehir planlama harikasını da görüyoruz.
Tabii.
Bakın şu çatıların şeylerine bakın.
Evet, kesinlikle.
Mesela ben de bulunduğumuz bu ofisten çatılara bakıyorum. Hemen başımı çeviriyorum. <laughs> Öyle diyorum ki Allah'ım ya. <laughs> Yani <laughs> görmesin neyse. Şey. Kapat perdeleri Kenan diyorum. Kapat. Bak, duvara bakalım, şeye bakalım diyorum yani. Mesela gidersin orada Pompidou'nun üzerinde bir tane şey vardır, restoran vardır. Oturursun bir bakarsın Paris çatıları. Çatı katları da acayip şeydir. Hatta böyle şey hikayeler vardır. Picasso mavi dönemini işte böyle bir çatı katında ufacık bir odada ısınmak için yaptığı resimleri yakarak geçirmiştir falan gibi yani.
Tabii.
O şehrin güzelliğini görüyorsun bir yandan. Ee, sanatçıların da hayatımıza nasıl renk kattığını görüyorsun. Ha, bu konuyu da ben Turizm Bakanı Mehmet Bey'e söyledim. Bunlar yeni Atatürk Kültür Merkezi'nin tepesinde bir tane çok güzel teras e, restoran açmışlar. İyi de bir restorana verelim istiyorlar. Bir ihale açmışlardı. Giren olmamıştı. Şimdi ikinci ihalede birileri geldi herhalde, verdiler. Ben de dedim ki neyse ki dedim Boğaz'a bakıyorlar değil mi dedim. Öbür tarafa bakınca pek durum iyi değil <laughs> çünkü yani. Onun da çok güzel Boğaz manzarası var. Bakalım açılırsa gideriz inşallah beraber.
Hı hı. Bu arada çok ufak tarihi bir bilgi vereyim. Paris mesela sanatçılar için ya da aşıklar için çok güzel bir kent ama aslında bin dokuz yüzlü yılların başında ya da bin sekiz yüzlerin hemen sonunda aslında İstanbul da dünya için böyle. Yani İtalya veya Fransa'ya gitmek yerine sanatçıların, entelektüel insanların İstanbul'a gelmek için can attığı gibi bir hikaye, e, döngüsüyle karşılaşıyoruz. Neden, e, bu süre devam ettirilemedi, bu hikayeler böyle ilerlemedi de sonra siz o çok güzel ofisinizden baktığınız zaman perdeyi kapatmak zorunda hisseder hale geldiniz kendinizi?
Neyse o konuya girmeyelim. Devam edelim, boş ver. Şimdi girince yine e, aynı yere gidiyoruz. Hep aynı adrese çıkıyoruz, evet.
Peki. Evergrande krizi nedir? Bu hafta bundan biraz bahsedelim, öyle kapatalım. Bugün son günümüz. Hafta başında da biliyor musun diye sormuştunuz bana. Bir baktım çünkü şu anda bunu konuşmayanı neredeyse dövüyorlar. Bizim, e, şu anda çok büyük bir, e, şeyimiz yok. E, bu konuyla ilgili endişemiz yok gibi görüyorum. Öyle algılıyorum ama Türkiye'den takip etmek isteyenler sizin de ismini verdiğiniz Bloomberg H T Pekin tem-, temsilcisi Sadi Kaymaz'dan takip edebilirler. Kendisi orada olduğu için zaten çok ayrıntılı bir şekilde bilgileri veriyor. üç yüz milyar doların üzerinde borcu var bu şirketin.
Bu borç oranı Yunanistan'ın borç oranıyla aynı. Yani bir ülkenin borcuyla bir şirketin borcu. Şimdi borcunu ödeyemeyecek duruma gelmiş. Neden böyle olmuş? Aslında inşaat temelli büyüme, agresif büyüme, e, işte bütün ülkeyi şehirli hale getirelim, kırsallardan alalım, herkesi daha çok tüketeceği, daha hızlı yaşayacağı yaşamların içerisine getirelim. E, onları da getirdiğimiz yerde barındırmamız lazım. Hadi onlara ev yapalım deyip yola çıkılan bir hikaye aslında bu. Bunun arka planında nakit akışı elde etmek için o kadar farklı sektörlere girmişler ve para kazanma, e, yollarını tercih etmişler ki ama günün sonunda geldiğimiz noktada şu anda bir tıkanma söz konusu. Üstelik bu tıkanma sadece o şirketi etkilemeyecek, tüm dünyayı etkileyecek. Milyonlarca insan mağdur olacak. Yani sırf bu, e, konut projelerine katılmış olan kişiler. Şimdi deniliyor ki işte acaba iki bin sekizde Amerika'da yaşanan Lehman Brothers krizi gibi bir şey mi olacak? Ya da işte hükümet buna engel olacak mı? Bu şirkete destek olup böyle bir şey olmasını, e, dünyanın zarar görmesini engelleyecek mi? Wall Street analistleri diyormuş ki merak etmeyin, ikinci Lehman'ı yaşamayacak bu dünya, ama o bunu söylerken bile kriz büyümeye devam ediyor. Dün, e, Bloomberg bir haber yayınladı. on sekiz nokta altı milyar dolar enjekte ediyoruz, e, bankacılık sistemine. Bunun biraz, e, işe yarayacağını düşünüyoruz dedi. Onun haricinde, e, kripto borsaları çok derinden etkiledi. E, şeyin düşmesinin, Bitcoin'in düşmesinin ana sebeplerinden bir tanesi doların dünyada değer kazanması ama aynı zamanda da şu anda finansal piyasalarda deyim yerindeyse sular fokur fokur kaynıyor. Son olarak da şunu söyleyeyim. Bizim normal insanlar olarak bunları tam anlamıyla anlamamız mümkün değil. Ama Margin Call, e, Margin Call isminde bir, e, film yayınlanmıştı. iki bin sekiz krizini anlatan Kevin Spacey'nin, işte Demi Moore'un oynadığı bir film. O film bir gecede geçiyor Cüneyt Bey. Yani çok böyle inanılmaz bir sanat harikası beklemesin izleyenler. Ama para, güç nasıl korunuyor onu anlatıyor. Onu da tavsiye ediyorum hafta sonu için.
Şimdi böyle bir iddialar ortaya çıktı Evergrande ile ilgili ama gördüğüm kadarıyla yine Sadi'den, yani Sadık'tan bahsediyorum. O diyor ki ya çok beklendiği kadar kötü değil. Ee, yine de şu anda e, fonladılar ve kurtarmaya başardılar gibi bir hava var. Yani o haftanın başındaki kötümser hava biraz daha Çin'de iyileşmiş durumda. Bu bu arada Big Short diye bir film vardı tabii iki bin sekiz krizini anlatan. Hatırlıyor musun? Orada bir tane yatırımcı vardır.
Evet, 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 evet. Hatırlıyorum.
Yani bu krizin ilk çıkacağını ilk çıkacağını söyler ve işte hani shortlar, yani der ki ya burada büyük kriz olacak diye büyük de para kazanır orada.
Brad Pitt oynuyor.
Herkes ona hayrandır. O adam da boşanıyormuş. <laughs> Nasıl?
Bak, kardeşim de ben de ben de bak ben sana ya Çin'den giriyorsun, ekonomiyi bambaşka bir yere getiriyorsun, şey yapıyorsun ve adam diyorlar ki The Big Short'taki işte e, bu adamın işte karısıyla zaten on beş yıldır evliymiş de ayrı yaşıyormuş da şimdi fizik tedavici mi? Yok işte diyetisyen sevgilisi varmış. Amerika bunu konuşuyor. Büyük mal paylaşım var yani tabii boşanmalarda milletin derdi şey, mallar kimde kalacak, nereye gidecek? Zenginin malı züğürtün çenesini yorarmış şeyiyle e, hareket edebiliriz. Böyle bir muhabbet dönüyor. Peki Elifçim, pazartesi görüşüyoruz. Çok teşekkür ederim. Sağ olasın yayına katıldığın için.
Ben teşekkür ederim. İyi hafta sonları.
Eklemek istediğim bir şey var mıydı? Bir tereddütte kaldın şöyle bir.
Bir tane daha haberimiz vardı ama süremiz bittiyse devam edebiliriz.
Ay ver ver abi, ben bitti zannettim ya. Gel gel devam et. Ben bitti zannettim, ne bileyim. Evet.
<chuckles> Almanya'da biftek ve sosis otomatı geliştirilmiş. Kasaplar ve şarküterilerin sonu mu geliyor?
<laughs> Bunu da Nusret düşünsün istersen, biz diyelim de.
Eee, bu böyle bir şey. Şimdi koronavi <chuckles>
<laughs> Ama Nusret hemen otomatı yapar biliyor musun? Nusret otomatını koyar onun yanına. En çok da o kazanır. Yine Nusret kazanır yani.
Yani
Yine biz öyle bakarız yani, gideriz parayı atıp Nusret şeyi alırız oradan. E gidiyorsun alıyorsun yani, öyle mi?
Şimdi onun için zor olmaz. Maliyeti sekiz bin beş yüz euro bir, bir dolabın. Bir şey değil yani. Hatta toplu alımlarda daha indirim bile yaptırabilirler. Bunu anlatmamın sebebi aslında evet böyle bir dünyaya doğru gidiyoruz ama şimdi a-, bu kasabın bunu düşünmüş olması, otuz yıldan fazla bir süredir Hamburg'un doğusundaki üç yüz nüfuslu bir köyde yaşıyor Marx, kasap Marx. Diyor ki insanlar artık kalabalık yerlerde alışveriş yapmak istemiyor. Zaten koronavirüs dolayısıyla işte bu dokunma vesaire bunlar da etkisini kaybetti. Et dediğin şey taze tutman gereken bir şey. O yüzden ben böyle bir inovasyon yaptım. Yani üç yüz kişilik bir köyde bir kasapsınız. İnovasyon yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur diye düşünmemiş adam. Böyle bir şey yapmış. Bu dünyanın geneline de yayılabilecek bir şey. Önümüzdeki dönemde, e, kaybolacak mesleklerden bir tanesi zaten bu. Bunu böyle bir anlatmak istedim.
Vallahi bravo adama ya. Ben çok beğendim yani yaptığı şeyi. Sen beğenmedin mi? Hani çok akıllıca bir şey yani hani.
İşte on,
Niye olmasın ki?
e, işte onu diyorum ya, zaten oradaki tüketim alışkanlıklarına göre bu insanlar şarküteriyi çok tüketiyorlar. Mesela işte Hamburg dediğimiz şey aslında hamburgerin de doğuşu. Oradan Amerika'ya geliyor ama aslında biz bunu bir Amerikan kültürü, e, yiyeceği olarak biliyoruz hamburgeri. Aslında öyle değil. Ya da işte dü-, bütün dünyada Amerikan filmlerinde her sahnede gördüğümüz hot doglar, sosisli sandviçler. Yine onlar da Frankfurt'tan gelmiş şeyler. Sonuçta aslında bu baktığımız, gördüğümüz inovasyonlar bize geçmişle ilgili çok önemli hikayeler de anlatıyor. Bir ürünün nereden çıkabileceği, nereye gidebileceği ve geleceğinin nasıl tasarlanması gerektiğiyle ilgili.
Yine ha
Bir sosis asla sadece bir sosis değildir diyorum.
yine çok güzel konuştun.
<chuckles>
<laughs> Ama bu bak bu yayını yollayayım bak şeye Nusret'e. Hemen bir Nusret diyecek ki alırım yüzde onundan bak. Elif yüzde beş, yüzde beşte ben alırım. Hatta yüzde dört, dört alalım. Yüzde ikisini de Kenan'a verelim.
Tamam.
Ev alır belki, ev bulur yani. Bu çünkü kiralayacak değil, alınacak bir şey yani fikir.
<chuckles>
Görüşürüz Elif'ciğim. Kendine iyi bak.
Peki, görüşürüz, hoşça kalın. Baybay.